Özel Ünye Çakırtepe Hastanesi Ekran Gazetesi'ni sunar.
Gazetesine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölümde iş insanı Figen Kıran Alper bizlerle birlikte. Hem meslekteki onuncu yılını konuşacağız. Bu sürece kadar neler yaşamış, bir kadın girişimci olarak hangi zorluklarla karşı karşıya kaldı ve onuncu yılı nasıl tamamladı, bu süreci konuşacağız. Ardından hem iki bin yirmi üç modasını hem de iki bin yirmi dörde hazırlanırken hangi renkler, hangi modeller ön plana çıkıyor kendisine soracağız ama öncesinde konuğumuza hoş geldiniz diyelim.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkürler, iyiyiz. Sağlığımız yerinde olunca her şey iyi.
Tabii en önemlisi sağlık. Ben mesela iki bin yirmi dörde dair böyle dilek temennilerimi iletirken hep şey diyorum. Önce sağlık olsun, gerisi bir şekilde halloluyor. Dertler, tasalar her biri.
Halloluyor.
Allah her birimize sağlık versin inşallah.
Amin, amin inşallah.
Evet Figen Hanım, yavaş yavaş başlayalım isterseniz. Siz de şimdi meslekte onuncu yılınızdasınız. Gerçekten başarılarla dolu bir on yılı geride bıraktınız artık. Bundan sonraki süreçte elbette ki sizlere başarılar diliyoruz ama ben biraz şöyle geçmişe dönelim istiyorum. İlk başladığınız ana. Mesela bir kadın girişimci olarak o motivasyonu nerede hissettiniz? Evet, ben bir kadın girişimci olarak modada var olmalıyım diye ilk ne zaman o ışık yandı?
Ya en güzel yaptığım şey alışveriş olduğu için galiba, giyinmeyi de sevdiğim için benim için kolay oldu. Yani sevdiğim bir işi yapmak, sevdiğim işe başlamak, gerçekten istediğim e, yolda yürümek kolay oldu. O yüzden e, hala zevkle, hala hiç bıkmadan, onuncu yılmış gibi değil, bugün başlamışız gibi devam ediyoruz.
Evet. Şimdi e, elbette ki belli başlı zorluklarla karşı karşıya kalmışsınızdır. E, bunları da konuşacağız. Ancak e, kadın girişimciler ya da kadın girişimci olmak nasıl bir duygu? Yani kadın olmanın da getirdiği bir zorluk var mıydı bu alanda?
Ya aslında kadınlar daha kolay. Ee, hem cinsinizle aynı işi yapıyorsunuz. Ee, bence zorluğu yok. İstemek, e, yaptığınız işi gerçekten isteyerek yapmak en önemlisi diye düşünüyorum. Zorluklarla tabii ki karşılaştık. Bu dönemde pandemi, şu bu birçok zorlukla karşılaştık ama e, sadece bana özel bir şey değil. Bunu aşmak, aşmaya çalışmak, çözüm bulmak bu işin e, içinde olan bir şey. O yüzden hepsini tek tek, adım adım yaşayarak, öğrenerek, tekrar aynı şeyleri e, yapmayarak çözebiliyorsunuz diye düşünüyorum.
Evet. Satır arasında bahsettiniz pandemi döneminden. Aslında en çok zarar gören sektörlerden bir tanesi oldunuz. Peki o süreci nasıl atlattınız? Ondan sonraki süreç sizin için nasıl ilerledi? Toparlayabildiniz mi yani?
Şimdi e, pandemi bize birçok şeyi öğretti. Mesela internet satışını. E, biz hiç boş durmadık.
Kaderimize küselim, bugün çekilelim, açılana kadar bekleyelim demedik. Tabii ki bu sefer e, internetten birçok şey yapmaya başladık. E, tabii o zaman ceket satamadık ama eşofman takımları sattık. E, onu da çevirmeye çalıştık. Güzel geçti. Ben evdeydim ama işimi hala e, devam ettirdim. Hiç de sorun yaşamadık. Tabii kötü bir süreçti, uzun bir süreçti ama yaşamadığımız, tecrübe etmediğimiz birçok şeyi ekledik bünyemize.
Evet.
Hala internetin ne kadar etkili olduğunu e, öğretti bize pandemi dönemi. O yüzden artıları da oldu bize.
Evet. Dediniz ki şimdi daha çok eşofman tarzı satmaya yöneldik.
Evet.
Haliyle biraz daha böyle klasik giyimden uzaklaştınız. Bu pandemi süreci cidden e, modaya bu şekilde bir yön verdi mi? Hala etkisi var mı?
Olmaz olur mu? Daha rahat giymeyi seçtik. Herkes mesela eskiden spor takımın altına spor ayakkabı giymezdik.
Evet.
Şimdi bakın ceket giyen bayanın e, ayağında spor ayakkabı var. Yani çok şey değişti.
Evet.
Her şey değişti. Yani moda gibi. Eskiden e, sadece takımı bankadaki memurlar giyerdi. Doğru mu?
Evet.
Öğretmenlerimiz. Şimdi genç kızın altında kot, üstünde ceket. E, bu hayatımızda birçok değişikliğe sebep oldu.
Evet.
Bu da tabii ki bize de yansıdı.
Bizlerin bakış açısını da değiştirdi. Şimdi sizin dediğiniz gibi geçtiğimiz yıllarda baktığımızda işte bir takım elbisenin altına bir spor ayakkabı gördüğümüzde yadırgardık bizler de.
Evet.
Ya onun altına o ayakkabı olmuş mu derdik. Bir kundura bekleriz mesela, daha klasik bir ayakkabı beklerdik ama şimdi artık hem göz alışkanlığı da oldu, bir yandan da işte değişti de moda da değişince ayak uydurmaya başladık bu süreçte. Siz bir kadın girişimci olarak yine kadın girişimci olmak isteyenlere neler önerirsiniz? Nereden başlasınlar bu sürece?
Ya en baştan e, başladığınızda zaten her şeyi yaşayarak öğreniyorsunuz.
Hı hı.
Hani bunu önceden öğrenme şansınız tabii ki tecrübe edinmek gerekiyor. Hani ben bunu yapmalıyım diye değil. Benim de önceki e, kendi işimi açmadan önce kendi geçmişimde ticaretle ilgili yaptığım işler vardı. O yüzden tabii ki bu bana çok büyük bir adım oldu. Çok büyük bir katkısı oldu. Ben e, okulu bitirip direkt iş hayatına atılmadım. Tabii ki ticaretle uğraşan bir yerde uzun süre çalıştım. E, birikimlerim evet şimdi oldu dedikten sonra kendi işimi açtım. Tabii ki bunu e, KOSGEB'le, kadın girişimcilik e, desteğiyle e, gerçekten bugün bakıyorum hiç demedim ki ya burada da eksik bir şey yaptım. Hayır, gerçekten adım adım bugün onuncu yılımızda bir bakıyorum e, hep katmışız.
Evet. Evet.
Müşteri portföyü olarak katmışız, e, marka olarak büyümüşüz. İyi, güzel şeyler, güzel adımlarla ilerledik. Yani hiç geriye dönmeden.
Sizin dediğiniz gibi aslında önemli olan da mesleğe böyle en sıfırdan başlayıp hani deriz ya bazen tozunu yutmak o mesleğin diye. Siz de o şekilde önce sahada tozunu yuttunuz, ardından ben oldum artık tek başıma da ilerleyebilirim dediniz ve şimdi onuncu yılı konuşuyoruz artık bu süreçte.
Evet.
Şimdi yönümüzü biraz modaya dönelim. Özellikle kış modasına. Şimdi artık kar yağmaya başladı yavaş yavaş. Belki merkezde göremedik ama e, Türkiye geneline baktığımızda doğu başta olmak üzere ve Ordu'da da yüksek kesimlerde artık kar ayak seslerini baya baya hissettirmeye başladı. Peki kış nasıl bir modayla geliyor bizlere?
Kış çok geç geldi. <laughs> Bekliyoruz kaban satmak için, e, kazak satmak için bekliyoruz. Çok geç geldi ama e, moda şimdi eskiden kışı siyahla, yazı da beyazla adlandırırdık. Artık öyle bir şey yok. Beyaz kabanlar, beyaz pantolonlar, e, böyle bir sınırımız yok. <clears throat> Renk istediğimiz gibi kışta da var. Bulamayız. E, eskiye baktığımızda beyaz kışın giyilmezdi.
Evet.
Ama şimdi öyle değil. İstediğimiz rengi, istediğimiz renkte kabanı, kazağı, pantolonu, her rengi bulabiliyoruz reyonlarda.
Peki vatandaşlar en çok neyi tercih ediyorlar kış aylarında?
Yine biz kadınlar siyahı çok severiz. Ne olursa olsun.
Zarif duruyor.
Ne olursa olsun, e, zayıf olmakla, kilolu olmakla rahat hissediyoruz.
<laughs>
Siyah rengi giydiğimizde gerçekten kendimizi, özgüvenimiz, e, daha şık olduğunu düşünüyoruz, daha zarif olduğunu düşünüyoruz. Siyahtan vazgeçemiyoruz. O bizim vazgeçilmez rengimiz. E, tabii ki bunun arasına renkler e, katıyoruz.
Peki sonbahar renkleri de etkisini gösteriyor mu bu süreçte yine? Şimdi sonbahar aylarında daha çok böyle sarımsı, hafif turuncuya çalan renkler hakim oluyor haliyle. Sokakta da herkese de görüyoruz. Kışta da bunun yansımalarını görecek miyiz?
Göreceğiz. iki bin yirmi dördün rengi e, şeftali tüyü rengi.
Ya.
Nar çiçeğiyle pembe arasında bir renk. Yani bu yaz iki bin yirmi dörtte her yerde.
Çok tatlı bir renk.
E, ayakkabıda, çantada, cekette, pantolonda, abiyede, her şeyde şeftali tüyü rengini göreceğiz. Baylarda da bayanlarda da.
İnşallah. Şimdi tabii kombinler de ön plana çıkıyor. Ben bir de iki bin yirmi dört yılı kış kombinlerini e, tamamıyla yani böyle ayakkabısından çantasına tutun, ceketinden işte pantolonuna varana kadar nasıl kombinlerle karşılaşacağız? Ya da vatandaşlar kombin yaparken nereye dikkat etsinler bu noktada?
Ya ben çok karışık renkleri üzerimize giydiğimizde ayakkabı başka renk, pantolon, yani üç rengi geçmemeli bence kadın giyindiğinde.
Hı hı.
Yani pantolonu giyiyorsa siyah, beyaz gömlek, bir ceketle kombin yaptığında hani çok rengarenk olmamalı. Tabii renk, renkli bir ceket olabilir, İçerisinde her rengin bulunduğu ama içinde sade bir renk olmalı. Sadece mesela bluzu lacivert, pantolonu lacivert seçerse rengarenk bir ceket çok uyumlu olabiliyor.
Hı hı.
Ama e, gerçekten renk cümbüşü insanın gözünü yoruyor. O yüzden daha seçmeliyiz renk tonlarını. Üç rengi geçmemeli bence.
Evet. Hani böyle bir süreç vardı. Geçtiğimiz yıllarda hep şey derdik. Evet, sade giyinip ama bir yerden patlatmak renkle birlikte.
Evet.
Sizin bahsettiğiniz herhalde orada tam ortaya çıkıyor.
Kesinlikle. Yani e, bir, bir bütünlük olmalı. İstediğin renkle patlatabilirsin ama dördüncü rengi üzerinize giydiğinizde gerçekten bir karmaşa oluşturuyor.
Hmm.
Uyum olmuyor. O yüzden uyum için Daha rengin önemi yok ama daha e, az renkler tercih edilmeli.
En azından göz yormayan, baktığında hoş gelen.
Evet, kesinlikle, kesinlikle.
Evet. Şimdi biraz da erkek modasına da bakmak istiyorum. Sizler şimdi erkek giyiminde de varsınız. Peki erkek giyiminde iki bin yirmi üç, iki bin yirmi üç yılında hangi renkler ön plana çıktı?
Yine gerçekten birbirlerini çok güzel takip ediyorlar. Ama biz beyler biliyorsunuz, e, beylere <clears throat> verebileceğimiz renkler çok sınırlı. Yani e, kadınlar gibi değil, pembeler, morlar, biz kadınlara renk sınırı yok. Ama erkeklerde daha e, az renkler, daha e, soft renkler tercih ediliyor her zamanki gibi.
Evet. Peki iki bin yirmi dörtte de yine aynı şey mi seyredecek erkek giyimde de?
Kesinlikle. Ya bu değişmeyen bir moda. Tabii ki koyuluyor. Araya renk atılıyor. Yeşili, mavisi, saksı, her renk koyuluyor ama yine tercih koyu renklerden yana oluyor.
Evet. Peki abiye giyim. Şimdi <laughs> biz kadınların özellikle çok sevdiği giyimlerden bir tanesi abiye. Şöyle şıkır şıkır takılarla birlikte de kombinleyince çok da güzel duruyor. Abiye seçimleri nasıl oldu iki bin yirmi üçte?
Ya iki bin yirmi üç muhteşem geçti. Zaten işin yoğunluğu, işin e, her şeyi düğünle alakalı biliyorsunuz. Bu beyaz eşyacı için de geçerli, düğün salonu olanlar, süsleme, e, fotoğrafçısı, herkes birbirine bağlı. Düğün varsa iş var demektir. <laughs> Bu bütün sektörü bağladığını düşünüyorum. Kuyumcunun da. O yüzden düğün, e, abiye tabii bunun en başında olan, biz kadınların en e, zevk aldığı bölüm. Ya kişiye göre çok değişiyor. Bedene göre aslında çok değişiyor. Model e, bedenle çok alakası var. Büyük bedenin e, daha böyle kolumu kapatsın, e, sağı solu kapatsın tercihiyle alakalı bir şey.
Evet.
Tabii e, otuz altı bedenin hiçbir sorunu yok. Her <laughs> türlüsünü giyip çıkabileceği için öyle bir sorunla karşılaşmıyor. Ama büyük bedende tabii ki e, sınırları, boyutları, e, kumaşın çok önemi var.
Hı hı. Tabii vücut portföyü sizin dediğiniz gibi çok ön plana çıkıyor. Şimdi hangi vücut tipindekiler hangi ürünleri tercih etmemeli? Mesela çok e, kilolu, belki de basenleri fazla olan ki insanların hani balık modelleri çok tercih etmemesi gerektiği gibi. Sizin bu noktada önerileriniz neler olacak?
Şimdi ben de aynı düşünüyorum. Kesinlikle sarmamalı vücudu ama e, şimdi belirli bir beden üstü olan bayanlar da diyor ki bol giyindiğimde daha kilolu gözüküyorum.
Hı hı. Hı hı.
Aslında böyle değil. O bedene büsbütün inen, yani sarmayan elbiseler daha aslında şık duruyor. Şıktan ziyade onlar daha hani beni sarsın, e, daha kilolu gözükmeyeyim, bol olmasın, otursun isteyen kişiler oluyor.
Hı.
Aslında e, gerçekten burada çok zorlanıyoruz. Diyorum ki hani mesela tam oturmamalı, detayları göstermemesi açısından ama gerçekten zorlanıyoruz. Hem biz hem müşterimiz gerçekten bu arada e, en ortasını, en güzelini, en yakışanı bulmaya tercih, e, yani uğraşıyoruz ama en güzelini bularak çıkıyoruz.
Evet. <laughs> Evet. Peki şimdi bizler hepimiz biliyoruz siyah biraz daha fazla kiloları kapatan bir renk. Ama siyahın yanında hangi renkler yine tercih edilebilir? Hangi renkler göstermiyor?
Şimdi siyahı tercih etmememizin sebebi detay göstermediği için. Tabii ki buna e, koyu zümrüt yeşili, koyu lacivert, koyu bordo, e, yani koyu renklerini büyük bedende genellikle renklerin koyuları tercih ediliyor. Yani e, nasıl desem yine renk oluyor. Yani büyük beden sadece siyahla sınırlı değil. Tabii ki büyük bedenlerin e, koyu renkleri daha açıktan e, ziyade aynı rengin koyu renklerini veriyoruz.
Evet. Şimdi e, tabii kiloya göre bahsettik ama en önemli şeylerden bir tanesi de ten rengine göre seçim yapmak. Hatta son dönemlerde sizler de rastlamışsınızdır. Sosyal medyada artık sıklıkla yapılıyor. Hangi renk hangi cilde ve renk tonuna daha çok gidiyor diye. Peki bu planda mesela açık renkliler hangi rengi tercih etmemeli, e, etmeliler? Ya da koyu ten rengine sahiplerse hangi renklerden uzak durmalılar?
Şimdi e, sarışın, yani beyaz tenli insana somon renklerini, e, bejleri, kremleri yani olduramıyoruz. Neden? Açmıyor. Vücutta gerçekten kendini belli etmiyor. Ama esmer bir kadına giydirdiğinizde somon renklerini, bejleri inanılmaz güzel duruyor.
Pudralar.
Evet, esmer e, kadın gerçekten bunu daha güzel ama açık renkte gerçekten giydiğinizde diyorsunuz ki bir şey eksik. Yani olmuyor, vücutta durmuyor. O yüzden genellikle e, açık ton, tenlilere daha koyu, daha net, daha e, belirgin renkleri tercih ediyoruz. Esmerlere her şey oluyor. <clears throat> Gerçekten esmer tende her şey çok şık duruyor, çok güzel duruyor. E, o yüzden seçmiyor.
Biraz da insan, insan kendini tanıyor. Mesela e, bana hangisi yakışır, hangi renk yakışmaz. Ben mesela hep şey yaparım. E, lacivert beni asla açmaz mesela. Laciverti çok tercih etmem bu eşarpta da kıyafette de. Çünkü bilirim benim tenimi hiç açmaz. Hatta olduğundan kötü gösterir. O yüzden biraz da kadın kendini tanıyacak, ona göre hem e, vücut portföyü açısından hem e, ten rengi açısından tanıması da gerekiyor bu noktada. Peki modaya göre giyinmek neden önemli? Yani böyle modaya ben ona göre giyinmek istemiyorum dersek nasıl bir algı oluşur?
Şimdi modaya göre giyiniyoruz. Tabii ki modayı takip edenler, hı hı. E, bu sene bu ceket çok moda, bu e, model çok güzel ama hepimiz tabii ki modayı takip edemiyoruz. Üzerimize yakışanı giyiyoruz. Moda diye yakışmayan bir şeyi e, yani ne veriyoruz, hı hı. ne satıyoruz, ne de kadın zaten kendi çok bilinçli. <clears throat> Giyiyor. Tabii ki tercihinde e, vitrinlerde dolu olduğu için tabii ki tercihi oluyor. Diyor ki bu moda, bunu bir giyeyim. Yakışıyorsa alıyor. Yani bunu moda diye ille de alayım, ben bunu dolabıma koyayım diyen çok nadir insan var.
Evet.
Ama moda bizim için çok önemli. Neden? <laughs> Ee, Dolapların sürekli yenilenmesi için, çünkü portföy çok fazla, alternatif fi-, piyasada çok fazla, özellikle bayan giyimde o kadar çok, e, firma, marka var ki, e, modayı takip etmek, modanın, e, dolabı değiştirmek açısından çok çok önemi var. Renk, detay, model bizim için çok çok önemli.
Sürekli de yenilenmesi gerekiyor çünkü değişim gerekiyor.
Yenilenmesi lazım.
iki bin yirmi dört yılına şimdi girerken yavaş yavaş e, temennileriniz giyim noktasında nedir?
Kesinlikle.
Neler bizi bekleyecek?
Ya kadın, e, ilk önce kendini güzel hissetmeli. Giydiği gerçekten, e, giyindiğimizde, yeni bir şey aldığımızda çok mutlu hissediyoruz. Hepimiz böyleyiz. Biz kadınlar, ya bunu <laughs> düşünmeyen birisi olduğunu düşünmüyorum.
Evet.
Güzel bir şey giydiğinizde kendinizi mutlu hissediyorsunuz. O gününüz daha neşeli, daha, e, verimli geçiyor bence. O yüzden, e, tabii ki kendini güzel hissettirecek alışverişler yapmalı, e, yenilikler, dolaba yeni bir şey koyduğunuzda, yan-, yeni bir şey alıp eve götürdüğünüzde diyorsunuz ki yarın tamam, ben yarın giyip çıkacağım, ben giyim iş, işi içindeyim.
Evet.
E, ben bile yeni bir şey sürekli aldığım halde yeni bir şey götürdüğümde mutlu oluyorum. <laughs> Bu bayan için çok çok önemli. Motivasyonu için çok önemli.
Kesinlikle öyle. <laughs> Moral bozuk olduğunda hemen böyle bir giyim alışverişi, hemen bir motivasyonu yükseltmek güzel oluyor.
Kesinlikle.
Her birimize de iyi geliyor. Hele de güzel şeyler alıyorsak ve onu böyle giyinmek için heyecanla bekliyorsak kesinlikle öyle.
Güzel kombin yapıyorsun. Evet, kesinlikle çok önemli.
Evet, e, biz ikimiz de kadın olduğumuz için tabii bunu daha iyi anlıyoruz ve hissederek de söylüyoruz.
Anlıyoruz. Gel, yaş, bunu kadın olup da hissetmeyen yoktur. Buraya çıkarsın, herkes aynı şeyi söyleyecektir. Ee, kadın gerçekten giyinmekten çok mutlu oluyor.
Evet. Ve beğenilmekten. Ee, bir de giydiğimizde böyle bir övgü geliyorsa eğer, ay bugün çok güzel olmuşsun, bu renk sana çok yakışmış deniliyorsa değmeyin keyfimize.
Kesinlikle.
<laughs>
Bizim en güzel reklam aracımızdır. Ee, bayana satarız. Sonra gelir der ki ay herkes çok beğendi. Bu bizim işte ayaklı diyoruz ya. Çok güzel reklamımızı yapıyor. Onun beğenilmesi demek bize tekrar, e, gelmesi demek. O yüzden çok önemli. Yakışanı satmak, yakıştığını düşündüğü şeyi alması, güzel olanı vermek çok çok önemli.
Evet. Yani güvenmek aslında o noktada bile, evet, e, Figen Hanım benim gerçekten vücut tipime göre, rengime göre bana en yakışanı verecektir güveni.
Kesinlikle, kesinlikle. Bizim için en önemlisi. Kesinlikle.
Sizin bir kullanıcınızdan ben bunu duymuştum. E, mağazanıza gelip kendisi kafasına göre bir şey giydiğinde hayır sen onu çıkar sen bunu giy. Gerçekten de diyor her zaman Figen Hanım'ın söylediği bana daha çok yakışıyor diye. <laughs> Gerçekten böyle de duymuştum. Şimdi yerli ve yabancı turistlere de bir göz atalım istiyorum. Özellikle yaz sezonunu geride bıraktık. Önce e, oraya bir bakalım kış sezonuna girmeden önce. Yerli ve yabancı turistler çok oluyor mu? En çok nerelerden misafirleri ağırlayıp oraya e, yöneliyorsunuz?
Şimdi, e, eskiden hiç görmezdik. Çok nadirdi yani misafir ağırlamak yurt dışından. Ama bu sene iki, son iki yıldan beri Arapları görüyoruz. Ee, güzel de alışveriş yapıyorlar. Tabii bir başka şehirler gibi değil. Ee, çok yoğunluğu yok ama tabii ki hareketlilik var. Böyle hafif hafif hissettiriyor kendini. Bu yaz, e, oldu. Bayağı, e, Yurt dışından misafirlerimiz oldu. Zaten bizim kendi yurt dışında yaşayan e, hemşehrilerimiz e, geliyor, her yaz geliyor.
Özellikle fındık dönemi.
Kesinlikle fındık dönemi zaten bizim e, bizim kendi hemşehrilerimizin kenara çekilip yurt dışından gelenleri ağırlama dönemimiz diyoruz biz ona.
<laughs> Evet. Kış ayından da aynı beklentiniz var mı? Kış turizmi de çünkü ön plana çıkıyor Ordu'da. Aynı şekilde yurt dışından da çok gelen oluyor. Kış için beklentiler neler?
Ya kış yaz ayırmıyoruz. Beklentimiz var tabii ki ama hava şartlarından dolayı bir de yurt dışında tatilin de buna çok e, etkisi var. Yani tatille çok alakalı bizim satışlarımız.
Evet.
E, mesela herkes tatile gidiyor. Biz daha çok yoğun çalıştığımız bir döneme giriyoruz.
Evet.
Çünkü herkesin alışveriş modunun e, olduğu bir dönem. O yüzden e, ne zaman tatil bizim için o zaman
Evet. Hatta şu süreçte yurt dışında bir Christmas tatili var uzunca bir süre. O yüzden e, özellikle orada yaşayan gurbetçiler de memleketlerine dönüyor. Haliyle bunlar sizin işlerinize de yansıyor.
çok büyük hareketlilik getiriyor <laughs> kesinlikle.
Evet. E, Figen Hanım, son birkaç dakikaya da giriyoruz. Şöyle hem en öneri almak istiyorum sizden. Özellikle yine kadın girişimciler noktasında. Bir de sizin yaşadıklarınızdan yola çıkarak neler söylemek istersiniz?
Ya ilk önce kendine güvenmeli ve sevdiği işi tercih etmeli. Gerçekten ben e, benim çocuklarım olmasa ben sürekli iş yerinde olurum. Yani ben oraya çalışmak için gitmiyorum. Orada mutlu oluyorum. Yaptığım işten zevk alıyorum. Şimdi diyorlar ki yorulmuyor musun? Sürekli e, aktifsin, sürekli hareket halindesin. Ya ben ona çalışmak olarak bakmıyorum ki. Sevdiğim bir iş yapıyorum. Giymek, çıkartmak, e, sergilemek hiçbir şey beni yormuyor. Ben sürekli, çok önemli.
Kadınların mutluluğuna tanık olmak.
Düşünsenize bir düğüne gidiyorsunuz, herkes böyle bakıyorsunuz etrafta parantez kadınları, e, kendi markamızın kadınları.
Evet.
Bu, bu paha biçilemez bir şey. Bizim için çok çok önemli bir şey. O yüzden e, onu gördüğümüz için de bu bize mutluluk veriyor.
Evet. Nice on yıllara inşallah diyelim sizlerle birlikte.
Teşekkür ediyorum.
Markanızın daha yukarılara çıktığı, başarıdan başarıya koştuğunuz bir yıl olur inşallah iki bin yirmi dörtte.
İnşallah.
Son olarak iki bin yirmi dörde dair de e, böyle dileklerinizi almak istiyorum. Ondan sonra yayınımızı kapatalım.
Her şeyi yaşadık, gördük. Bizim için en önemli şey sağlık.
Evet.
Sağlık olduktan sonra bize hiç kimse tepsiyle uzatıp al bu senin olsun deyip yola koymadı. O yüzden e, diyorum ki sadece e, sağlığımız olsun. Biz her şeyi tekrar baştan, sil baştan, yeni başladığımız gibi başlarız. İlk önce sağlık diliyorum.
İnşallah hepimiz için, tüm dünya insanları için inşallah böyle bir e, dünyada bir savaş ortamı varken, bizler de ülkemizde şehit verirken inşallah sağlık, barış hakim olsun iki bin yirmi dört yılı için diyelim. Çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız ve verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet sevgili izleyenler, iş insanı Figen Kıran Alper'i ağırladık. Modayı konuştuk, hem iki bin yirmi üç modasını hem iki bin yirmi dört modasını. Yarın yeni konu ve konuklarla karşınızda olacağız. İyi günler.
Özel Ünye Çakırtepe Hastanesi Ekran Gazetesi'ni sundu.